Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Boğa, Başak, Oğlak burçları için aşkı bulacaklar mı diye tarot kartlarımıza özel sorular sorup açılımlarımızı yapacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımlarımız deste seçmeli ve zamansız olacak. Bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin, seçeceğiniz deste sizlere cevap verecektir. Açılımlarımıza başlıyoruz. İlk olarak Boğa burcu için açılımımızı yapıyoruz. Birinci veya ikinci destelerden birini kendi açılımınız olması için seçiniz. Birinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Birinci kartınıza ilişkiye hazır mısınız diye soruyoruz. Tutkulu bir insansınız. Hazır mısınız? Kendinizde çok emin değilsiniz bu konuda ama içgüdüsel olarak tutkuyla birine ait olmak istiyorsunuz diyor kartınız. İkinci kartınıza sevgilinizin karakteristik özelliğinin ne olacağını soruyoruz. Biraz tersi ters olan biri olabilir diyor. Damarına basıldığında hayatından birini hemen çıkartabilecek bir yapıda olabilir. Ama olgun ve yönetici özellikleri de var ve ilişkinizi iyi yönetebilir diyor kartınız. Üçüncü kartınıza nasıl tanışacaksınız ya da tanıştınız diye soruyoruz. Sanatla ilgili bir ortamda olabilir veya sosyal çevrenizde girdiğiniz bir ortamda biriyle tanışabilir, tanıştırılabilirsiniz diyor kartınız. Dördüncü kartınıza ilişkinizin karakteristik yapısının nasıl olacağını soruyoruz. Birbirinize karşı şeffaf ve adil davrandığınız, alma verme dengenizin yerinde olacağı bir ilişki olacak diyor kartınız. Beşinci kartınıza ilişkinizin potansiyeli nasıl olacak diye soruyoruz. Biraz kendi içinize, birbirinize doğru kapanıp aşkınızı yaşayacaksınız. Bir süre inzivada birbirinizi tanıdığınız, anladığınız bir dönem geçirebilirsiniz. Çift olarak yakalayacağınız bilgelikten sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınız da çok etkilenecek ve sizi örnek alacak diyor kartınız. İkinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Birinci kartınıza ilişkiye hazır mısınız diye soruyoruz. Evet, gayet ilişkiye hazırsınız. Hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Size büyülü bir teklif sunulacak. Sizin de bir süredir beklediğiniz bu hamleyi fırsat olarak görüp değerlendirmeniz gerekiyor diyor kartınız. İkinci kartınıza sevgilinizin karakteristik özelliğinin ne olacağını soruyoruz. Bu kişi çok iradeli ve hayat mücadelesinde başarılı olan bir karakterde. Adeta başaramayacağı ve üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey olmamış. Kendisini önce kendisine sonra çevresine kanıtlamış ve başarılar elde etmiş biri olacak. Üçüncü kartınızda nasıl tanışacaksınız ya da tanıştınız diye soruyoruz.
Biraz mola vermeye ihtiyacınız olduğunda ve tam kendinize biraz vakit ayırmaya karar verdiğinizde bu kişi ansızın hayatınıza girmek isteyecek ve başta siz de böyle başlamalı mıyım yoksa biraz daha mı dinlenmeliyim diye arada kalabilirsiniz diyor kartınız. Dördüncü kartınıza ilişkinizin karakteristik yapısının nasıl olacağını soruyoruz. Emek verilecek ve tüm detaylarla ilgilenilecek bir ilişki olacak. Karşılıklı ilişkinizin detaylarını anlamaya çalışacaksınız. Beşinci kartınıza ilişkinizin potansiyeli nasıl olacak diye soruyoruz. Karşılıklı büyük bir dönüşüm yaşayarak ikiniz de yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz diyor kartınız. İkinci sırada Başak Burcu için açılımımızı yapıyoruz. Birinci veya ikinci desteden birini kendi açılımınız olması için seçiniz. Birinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Birinci kartınıza ilişkiye hazır mısınız diye soruyoruz. Tutkulu ve hızlı bir başlangıç yapmaya hazırsınız diyor kartınız. İkinci kartınıza sevgilinizin karakteristik özelliğinin ne olacağını soruyoruz. Sezgileri kuvvetli biri olacak fakat ilişkiyle ilgili geçmişten gelen korkularından dolayı zaman zaman tedirginlik yaşayan biri olabilir diyor kartınız. Üçüncü kartınıza nasıl tanışacaksınız ya da tanıştınız diye soruyoruz. Bir sosyal ortamda tanışabilirsiniz ama çok hızlı flört edeceksiniz. Tanışır tanışmaz bir etkileşim olacak, hızlı başlayacak her şey diyor kartınız. Dördüncü kartınızda ilişkinizin karakteristik yapısının nasıl olacağını soruyoruz. Emin adımlarla, yavaşça ve kendi duygularınızı tartarak hareket edeceksiniz ve bu ilişkinizi sağlamlaştıracak diyor kartınız. Beşinci karta ilişkinizin potansiyeli nasıl olacak diye soruyoruz. Kart zaten açık açık söylüyor. Aşıklar kartı olarak size cevabı veriyor. Aşık ve mutlu olacaksınız ve bu ilişkinin evliliğe devam etme ihtimali de çok yüksek olacak. İkinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Birinci kartınızda ilişkiye hazır mısınız diye soruyoruz. Çoktan hazırsınız diyor kartınız. Bir ilişkiyi her yönünden yönetmek istiyorsunuz ve bunu yapacaksınız da. Lider bir ruhsunuz, ne istediğini biliyorsunuz ve eminsiniz diyor. İkinci kartınızda sevgilinizin karakteristik özelliğinin ne olacağını soruyoruz. Duygularını kolay ifade edebilen, bundan çekinmeyen, iletişimi kuvvetli, sevgisini de size güzelce hissettirebilecek bir yapıda biri olacak diyor. Üçüncü kartınızda nasıl tanışacaksınız ya da tanıştınız diye soruyoruz. Birincisi bir seyahat sırasında tanışabilirsiniz. İkinci ihtimalle tam kendi gündeminizde her ne varsa onunla ilgili tamamlanma yaşadığınız anda karşınıza çıkabilir bu kişi diyor kartınız. Dördüncü kartınızda ilişkinizin karakteristik yapısının nasıl olacağını soruyoruz. Maceracı ve riski seven bir çift olabilirsiniz diyor. İlişkiniz, içinizdeki çocuğa ikiniz de çok önem vereceksiniz ve çocuksu olacaksınız. İyimserlik hakim olacak diyor kartınız.
Beşinci kartınızda ilişkinizin potansiyeli nasıl olacak diye soruyoruz. Bir araya geldiğiniz andan itibaren kendinize çok mutlu bir dünya yaratacaksınız ve bu dünyanızı da korumaya alacaksınız diyor. Çevrenize karşı ilişkinizin sınırlarını net bir şekilde çizeceksiniz ve korumacı davranacaksınız diyor kartınız. Son olarak Oğlak burçları için açılımımızı yapıyoruz. Birinci veya ikinci destelerden birini kendi açılımınız olması için seçiniz. Birinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Birinci kartınıza ilişkinize hazır mısınız diye soruyoruz. Siz mental olarak beklemede ve hazırsınız. Ama siz hamle yapmayacaksınız, size bir teklif gelecek diyor kartınız. İkinci kartınıza sevgilinizin karakteristik özelliğinin ne olacağını soruyoruz. Eyleme geç geçebilen bir yapıda biri, farkına varması veya kafa yorması biraz zaman alıyor gündeminin yoğunluğundan ve kafa karışıklığından dolayı. Ama sizinle birlikte aydınlanma yaşayacak, farkındalığı gelişecek bir karakterde olacak kendisi. Üçüncü kartınıza nasıl tanışacaksınız ya da tanıştınız diye soruyoruz. Kendi kendinizi ilişkiye kapattığınız bir anda bu kişi sizi ilişkilere açmak için beklemediğiniz bir anda gelecek. Kısacası en olmaz dediğiniz anda olacak ya da olmuş diyor kartınız. Dördüncü kartınıza ilişkinizin karakteristik yapısının nasıl olacağını soruyoruz. Birbirinize saygı çerçevesinde takdir ettiğiniz olgun bir ilişki yapınız olacak diyor kartınız. Beşinci kartınıza ilişkinizin potansiyeli nasıl olacak diye soruyoruz. Dengede kalmanız için biraz çaba göstereceksiniz ama en nihayetinde dengeli bir ilişki yürüteceksiniz. Taraflar eşit fedakarlıklar göstererek alma verme dengesini koruyacak diyor kartınız. İkinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Birinci kartınızda ilişkiye hazır mısınız diye soruyoruz. Kartınız size diyor ki dünden hazırsınız. İlişki size ve hayatınıza güneş gibi doğacak diyor kartınız. İkinci kartınıza sevgilinizin karakteristik özelliğinin ne olacağını soruyoruz. Bu kişi evlenip ayrılmış biri olabilir veya yeni bir uzun ilişkiden, ciddi ilişkiden çıkmış olabilir. Kendisine fazla gelen sorumlulukları bırakması gereken yükleri bırakmış ve özgürleşmiş biri olacak. Üçüncü kartınızda nasıl tanışacaksınız ya da tanıştınız diye soruyoruz. İlk görüşte beğenme ve hemen ufak bir teklifle gelişecek her şey diyor kartınız. Dördüncü kartınızda ilişkinizin karakteristik yapısının nasıl olacağını soruyoruz. Fikir alışverişleriniz ve dayanışmanız çok olacak. Birbirinize birçok konuda danışacaksınız ve bol muhabbetli olacaksınız. Aklınıza gelen planlarınızı beraber el ele verip gerçekleştirebileceksiniz diyor kartınız. Beşinci kartınıza da ilişkinizin potansiyeli nasıl olacak diye soruyoruz. Bu ilişki evlilik, nişan veya birlikte aynı çatı altında yaşama ile gelişebilecek bir potansiyele sahip olacak diyor kartınız.
Evet sevgili Boğa, Başak, Oğlak burçları, size özel açılımımızın sonuna geldik. Umarız sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir. Aşkların en güzeli sizlerin olsun diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.